Selam millet, ben Ercan ve bu da Samsung Galaxy Note yedi. Bir süreden beri zaten ben de biliyorsunuz testlerini yavaş yavaş yapıyorum. E, detaylı testini Chip Online'daki e, YouTube kanalımızda ve aynı zamanda tabii ki Chip Online'da, chip nokta com nokta tr'de görebileceksiniz. Buradan da küçük küçük kendi kanalımdan da e, test aşamasını yaparken ki olan videoları paylaşıyorum sizlerle. Bu defa da daha önce hatırlarsanız e, kamerasını test ettim, hiper e, kamera modunu test ettim ve aynı zamanda ön kamerayı ve aynı zamanda arka kamera, dört K çekim kalitesi vesaire falan. Bunların hepsini yayınlamıştım. Bu defa da elimde tabii ki diğer bir konu olan, önemli konu olan S Pen, Note yediyi Note yedi yapan, Note serisine can veren kalem S Pen e, incelemesine bakacağız. Bu kalem ne gibi özellikler getiriyor bize? Eskisinin oranı ne kadar güçlü ona bakacağız. E, hemen şunu söyleyebilirim. Artık kalemin ucu daha ince, sıfır nokta yedi milimetre bir kalınlığa sahip. E, onun dışında farklı Note dört, e, Note beşe göre daha farklı özellikler de sunuyor. Mesela hemen ilk başta şunu söyleyeyim. Note beşi hatırlarsanız benim de başıma gelmişti. Kalemi yanlışlıkla kazara ters taktırmanız durumunda telefon ve aynı zamanda telefonun içindeki mekanizma bozuluyordu ve bu da Note beşteki kalemin kullanılmaz hale gelmesini sağlıyordu. Bunu teknik serviste çözebiliyordu kullanıcılar ama Note yedide bunun önüne geçilmiş. Telefona artık bunu ters takamıyorsunuz. Çünkü şuradaki açma kapama tuşu, arkasındaki tuş bunu engelliyor, daha geniş. Onu söyleyebilirim. Diğer taraftan da tabii ki farklı özellikler de geliyor. Artık daha ince notlar alabiliyoruz. Şimdi e, tabii genel olarak telefonda bunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sadece çizim yapmak için de gerekli değil. Her şeyi bununla yapmanız mümkün. İlk baş şöyle bir e, iris tarayıcısıyla aktive ettikten sonra telefonu. Şimdi bakalım bize neler sunuyor e, Note yedinin kalemi. Şimdi zaten e, biliyorsunuz burada bir tuş var. E, Note serisinin başından beri gelen. Bu akıllı tuşla birlikte eğer bu menü kapansa bile siz bunu yaklaştırıp tık diye bastığınızda açabiliyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, ucun sıfır nokta yedi milimetre e, olduğunu söylemiştim. Böylece eskisine oranla çok daha ince. Diğer taraftan bu uçları değiştirebiliyorsunuz da. Zaten biliyorsunuz Note dörtte de vardı bu özellik. Kutu içerisinde gelen bir e, şeyle birlikte, e, kıskaçla birlikte bu uçları değiştirmek mümkün. Çünkü uzun süre kullanım yaptıktan sonra, çizim yaptıktan sonra bu uç biraz eskiyor. O yüzden e, bunu değiştirebiliyorsunuz artık. E, Note beşte de yine Note dörtte de yine aynı şekilde keza vardı. Note yedide de bu özellik sürdürülmüş. Kutu içinde bunu da bulabiliyorsunuz. Birden fazla uç var. Şimdi ilk başta ne gibi özellikler sunuyor hemen söyleyelim. Zaten Note kullanıcıları biliyordur. Burada bir tane küçük menü tuşumuz var bizim. Onu bastığımız zaman burada farklı farklı özelliklere görebiliyoruz. Bunlardan bir tanesi tabii ki not oluştur. Not oluştur aslında bu S Pen'in en çok kullanılan noktası. Çünkü burada bakalım hemen çizim yapabileceğimiz çok sayıda seçenek bulunuyor. Bunlardan bir tanesi mesela işte her şeyi geçtim. Buradan metin yazabiliyoruz. Normal klavyeyi kullanarak, diğer taraftan kalemi kullanarak not alabiliyoruz. Diğer taraftan evet fırça, özellikle çizim yapmayı seven kullanıcıların olmazsa olmazı, bu telefonu zaten almak için en büyük nedenlerden bir tanesi.
E, bununla da farklı renklerle seçim yaparak buradan, hatta şöyle kaydırarak farklı renklere de geçiş yapabiliyorsunuz veya buradan kendiniz de rengi belirleyip atayabiliyorsunuz. E, ve hatta farklı kalem çeşitleriyle de birlikte notlar alabiliyorsunuz. Ya daha doğrusu çizimler yapabiliyorsunuz. Burası çizim alanı çünkü. Şöyle mesela şu kalemle şöyle çizim yapabiliyoruz. Diğer taraftan şöyle bir şeyimiz daha var. Farklı renkler seçerek bunları yapmanız mümkün olabiliyor. Ee, şimdi ben çok fazla çizim yapamıyorum tabii ki. Yani daha doğrusu kalem bile kullanabildiğimi söyleyemem adam akıllı. Klavye her şeyim yani diyebilirim ama e, çizim yapan ve kalemi iyi tutan kullanıcılar e, bununla çok rahat edeceklerdir ki zaten Note yediyi seçiyordur o yüzden. Diğer taraftan şimdi şöyle bir şey var. Görüntü var arkadaşlar. Buradan görüntü de yine seçip buraya alıp üzerine yine notlar alabiliyorsunuz veya yine bu menüden ses kaydı da yapmanız mümkün hale gelebiliyor. Böylece mesela şu an yapıyoruz bizim ses kaydımızı. Ee, şimdi mesela dinleyeyim bakayım ne, ne demişim. Şöyle çalarsak.
Hale gelebiliyor. Böylece mesela şu an yapıyoruz bizim ses kaydımızı. Ee, şimdi mesela dinleyin bakayım ne, ne demişim.
Gibi gibi farklı özellikler mevcut bu telefonun S Pen ile birlikte. Şimdi diğer bir menüye geçelim. Burada ne varmış? Akıllı seçim. Akıllı seçimde de e, halihazırdaki ekranda ne varsa o görüntünün seçimini yapabiliyorsunuz. Bunu yaparken aynı zamanda dikdörtgen, e, bu kement ve oval gibi farklı. Mesela şimdi şuradan ben mesela çok saçma bir şey seçtim ama geri geleyim. E, mesela oval diyelim. Şöyle yaparak sadece bu alanı seçip sonrasında paylaşabiliyorsunuz. Bunun ne gibi özellikle avantajı var? Mesela buraya eklenen güzel bir menü var arkadaşlar. GIF animasyon. Şimdi mesela şuradan e, kendi kanalımı açayım. Burada mesela videoyu izlerken mesela Tayvan'daki en son vlogumu koyduğumda şöyle bir şey var. Şimdi ben buradan GIF animasyon yapmak istiyorum. Akıllı seçimi seçtim. Buradan GIF animasyon dedim. Bu ops gitti. Şuradan alana belirledim arkadaşlar. Bunun üzerine şimdi kaydet diyorum. Yüksek kalitede kaydediyor. Bu kısmı kaydediyor. Şu an görüyorsunuz zaten siz de. Şimdi mesela burada durduralım. Sonra ben bunun üzerine şimdi gördüğünüz gibi GIF animasyonu oluşturuyor. Videodan GIF animasyonları oluşturabiliyorsunuz ve bunları daha sonrasında sosyal medya üzerinden veya WhatsApp konuşmaları üzerinden arkadaşlarınıza paylaşabiliyorsunuz. Diğer taraftan bu sadece bu şekilde değil. Üzerine çizerek not da alabiliyorsunuz. Mesela işte kalemi kullanarak yine tabii buraya şöyle kıps şeklinde pek yapamadım ama bir şey yapıp bunu arkadaşlarınızla bu şekilde paylaşarak sosyal medya kanalları üzerinden de gö- gönderebiliyorsunuz. Böyle olunca direkt olarak mesela şimdi ön izleme diyelim. Nasıl oluyor? Üzerine not varken aynı zamanda arka tarafta da GIF animasyon oynamaya devam ediyor. Videodan aldığınız GIF animasyon. Bu diğer bir özellik. Sonra diğer başka bir özelliğe de geçelim. Ekran notu arkadaşlar. Bu da ekran notu dediğiniz anda ekranın fotoğrafını çekiyor ve daha sonrasında üzerine not almanızı sağlıyor. Bu da değişik kullanışlı bir özellik ama bir diğer önemli özelliklerden bir tanesi çevir. Yani İngilizceden Türkçe'ye mesela şimdi şurayı açalım.
Burada evet B B C Sport var. Ee, İngilizce veya diğer farklı dillerden bu menüyü kullanarak, çevir modunu kullanarak çevirebiliyorsunuz. Nasıl çeviriyorsunuz? S Pen'in e, özelliklerinden bir tanesi de bu. Mesela bilmediğiniz, tanımlayamadığınız kelimeye yaklaştığınız zaman burada üst taraftan Google'la birlikte çevriliyor ve Striker yerine forward gibi bir ibare çıktı şu an mesela. Mesela expects getirelim. Burada beklenti anlamında bekliyor diye çıktı. Bunları bu şekilde seçim yapmanız ve anında çeviri çevirebilmeniz mümkün. Tabii ki bunun daha farklı seçenekleri var. Daha geliştirilecektir bu özellik. Buradaki menü üzerine diğer bir söyleyebileceğim özellik ise tabii ki kısa yollar ekle. Buraya da kendi uygulamanız arasından toplamda altı tane olmak üzere kısa yol atabiliyorsunuz. dört tanesi zaten onunla birlikte geliyor. Yani S Pen'le birlikte geliyor. Bunlardan bir tanesi şey, bir tane de siz ekleyebilirsiniz. Bunu atıyorum Boom Beach'i şuradan tutup atayım. Veya işte C P U Z'yi buradan tutup atayım. Buraya tabii daha kullanışlı, daha çizim yapabileceğiniz, S Pen'i daha etkin kullanabileceğiniz yazılımları, uygulamaları bulup onları buraya ekleyebilirsiniz. Diğer taraftan tabii sadece bu da değil. Samsung getirdiği özellikler arasında bakış. Mesela şunu alıp buraya atabiliyorsunuz veya büyüt gibi e, seçenekleri de buraya dahil edebilirsiniz. Bu tamamen sizin kullanım alışkanlığınıza göre kalmış olarak değişiyor. Mesela buraya ben şöyle tutarak zoomlayabiliyorum bununla birlikte. Diğer taraftan e, şöyle yapayım. Çıkamadım da. Heh. Mesela şu an artık tamamen zoom'la bakacağım. E, bu özellikle küçük yazılar olan siteleri dolaşırken çok mantıklı olabilir. Mesela atıyorum şuradan bir habere girelim. E, bununla birlikte artık sayfayı böyle büyütmek değil, kalemi tutmanız okumanız için yeterli oluyor. Misal gördüğünüz gibi yazılar normal olduğundan daha büyük bir şekilde karşınıza çıkabiliyor. Bu da oldukça kullanışlı bir özellik. Onu da söyleyeyim. Tabii siz istediğiniz gibi buraya farklı özellikler de atayabilirsiniz. Şimdi e, önemli özelliklerden bir tanesi de, bunu kapatamadım bu arada. Hı. Kapattık. E, önemli özelliklerden bir tanesi ki zaten benim bu telefonu kullanırken, daha doğrusu Note beşi kullanırken en çok kullandığım özelliklerden bir tanesi neydi? Telefon kapalıyken not alma. Telefon kapalıyken not almak oldukça kolay hali. Mesela telefonunuz tamamen cebinizde, kalemde tamamen kapalı durumda. Herhangi bir e, ekran işte kilidini falan da açma, açma imkanınız yok. O anda hızlıca toplantıdasınız, bir yerdesiniz, not almanız gerekiyor. O, o hemen kalemi çıkarttığınız cebinizden hop ekranı istediğiniz gibi not alabiliyorsunuz ve bu notu da sadece bu ekran sınırını tutmuyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru böyle tamamen giden, daha doğrusu üç, dördüncü tabii dört, dört sayfa olması lazım. dört sayfaya kadar, dört ekran sayfası kadar not alabileceğiniz güzel kullanışlı bir özellik. Daha sonrasında buradan kaydedebiliyorsunuz veya aldığınız notları hemen silebiliyorsunuz. Ee, oldukça kullanışlı bir özellik. Benim de bu telefonda en fazla kullanacağım nokta bu olacak herhalde. Ee, Bir diğer bahsetmem gereken konu ise Note yedi. Samsung Note yedi ile birlikte şöyle bir özellik getirdi. Biliyorsunuz Note beşte su geçirmezlik özelliği yoktu. Fakat Note yedide Samsung I P altmış sekiz standartında su geçirmezlik özelliğini bizlere sundu. Bu, o yüzden bu telefonla birlikte su altına girebiliyorsunuz. Yağmurlu havalarda telefon görüşmelerinizi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Fakat S Pen'le bunun ne alakası var? Şimdi hemen onu da burada sizlere canlı canlı e, testini yapacağım. Burada şimdi mesela atıyorum şöyle içi su dolu bir kovamız, borcam var. Şimdi bu borcam içinde bu telefonu kullanacağım. Ee, zaten su geçirmez olduğu için bir sıkıntı yok telefonun. Peki bu ne işe yarıyor? Şimdi bir taraftan hatta şunu attıktan sonra deneyelim. Suya attık telefonu. Şimdi ben burada kullanmaya devam etmek istiyorum. Ee, buradan mesela şimdi ne yapalım? Ee, not oluştur diyelim. Suyun altında şöyle telefon kaymazsa eğer farklı kalem türünde seçeyim. Şuradan şunu seçeyim. Şöyle gördüğünüz gibi suyun altında rahatlıkla çalışıyor. Ee, onu söyleyebilirim. Bunun ne gibi avantajı var? Şöyle bir avantaj var. Atıyorum da havuz kenarındasınız ve e, telefon tabii ki suyun altında not almak çok saçma. Havuzun altı kimse not almaz ama havuzun yanında su sıçramalarıyla ekran ıslandıysa bile bu kalemle rahatlıkla not alabileceğiniz anlamına geliyor bu. Bir diğer nokta ise yağmur altında. Ya arkadaşlar, yağmur altında telefon kullanmak çoğu kişi için zor. Çünkü telefonlar artık, daha doğrusu eski telefonlar, hatta şu an bile amiral gemileri arasında su geçiren, su geçirmezlik özelliği olmayan telefonlar var. Ee, ama Samsung ve Sony gibi markalar su geçirmezlik özelliğine oldukça dikkat ediyorlar ve bence bunu da iyi yapıyorlar. Çünkü e, yağmur altında telefon kullanmak oldukça zor olabiliyor. Telefon bozulması bakımından. Bu anlamda da bu telefonla birlikte de e, su altında olduğu kadar yağmurlu günlerde de S Pen'le birlikte notlarınızı alabileceksiniz. Bununla ilgili herhangi bir kuşkunuz olmasın. Ve onu da söyleyeyim. Telefonu da yavaş yavaş artık buradan çıkartayım. Bu arada ilginçtir değil mi? Yani hani e, alt tarafı açık, burada kalem girişi açık, e, kulaklık girişi açık. Bu telefon nasıl su almıyor? İlginç işte arkadaşlar. Adamlar yapmış. I P altmış sekiz standartında bir buçuk metreye kadar e, şeye kadar, derinliklere kadar bu telefonun su geçirmezlik özelliği var ki yarım saat olarak gösteriliyor. Bunun da şöyle söyleyeyim, e, yarım saat boyunca bir buçuk metreye kadar suya karşı dayanıklı. Aynı zamanda tabii diyorlar ki su altına gireceksiniz bu telefonda, o su mutlaka havuz suyu olsun, tatlı su olsun diyorlar. E, elbette doğru, çünkü niye? E, tuz bu girişlerden girip daha sonrasında sıkıntı yaratabiliyor. E, o sebeple deniz suyu tavsiye edilmiyor. I P altmış sekiz standartında olsa da. Onu da söyledikten sonra artık incelememizi burada yavaş yavaş noktalayalım. E, bu videomuzda da Samsung'un S Pen kalemine, Samsung Galaxy Note yedinin S Pen kalemine yakından baktık. Ee, YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğendiniz, beğenmediniz, onlarla ilgili yorumlarınızı bana yaparsanız sevinirim. Hatta te- telefonla ilgili sormak istediğiniz farklı detaylar varsa onları da iletirseniz sevinirim. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde Chip Online'da da e, telefonun detaylı testini inceliyor olacaksınız. E, ben Ercan. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.